Fenerbahçe'nin Hollandalı yıldızı Robin van Persie, Bursaspor maçında oyuna girerken teknik direktör Vitor Pereira ile gerilimli anlar yaşadı. Bursaspor karşılaşmasına yedek kulübesinde başlayan Robin van Persie, yetmiş yedinci dakikada oyuna dahil oldu ve iki dakika sonra attığı golle takımının iki bir galip gelmesini sağladı. Ancak Hollandalı yıldızın oyuna girmeden önce Pereira ile olan diyaloğu dikkat çekti. Taktik vermek üzere Van Persie'nin yanına gelen Pereira, bir anda oyuncusunun sinirli bir şekilde kulübeye dönmesini işaret etmesiyle birlikte şaşkınlık yaşadı. Yıldız futbolcu maçtan sonra yayıncı kuruluşa yaptığı açıklamada, "Dürüst olacağım, bu akşam yedek kaldığım için memnun değildim. Artık doksan dakika oynayabilirim. Buna cevap vermenin en iyi yolu da bu akşam olduğu gibi gol atmaktı," dedi. Van Persie ile yaşadığı diyaloğu aktaran teknik direktör Pereira ise, "Yardımcı antrenörlerin bilgileri vermişti. Biraz daha detaylı bilgi vermek istedim. Teknik direktörle oyuncu arasında olması gereken bir konuşmaydı" ifadelerini kullandı.
Era se ele não tivesse, se ele não ficasse triste por ficar de fora. Não é? Isso ficava.
Kulübede kaldığı için üzülmeseydi, umursamasaydı o zaman endişelenirdim.
Era, era, só era sinal que estava aqui acomodado.
Bize bu sinyali verdi ki takıma yardımcı olmak istiyor.
Agora, claro que os jogadores, os jogadores gostam de jogar sempre.
Oyuncular her zaman oynamak ister. Ben de bu takımın teknik direktörüyüm.
E a mim, cabe-me tomar decisões.
Kararlar almak için bulunuyorum. Herkesin genel durumunu değerlendiriyorum.
Tomar decisões, eh, gerindo a condição física de cada um, percebendo
Buna göre karar veriyorum. Oyuna girdikten sonra ortaya koyduğu performanstan mutluyum. Galibiyeti getiren golü attı. Takımı için mücadele etti.
que jogamos quinta-feira e hoje ia ser um jogo, um jogo que ia exigir muito eh, do ponto de vista físico.
Kulübede kaldığı için üzülmesi bizim için olumlu bir durumdur.
Bu arada teknik direktör Vitor Pereira oyuna sonradan giren genç oyuncu Uygar Mert Zeybek'in performansından övgüyle söz etti.